Bilmeyenler için M M O R P G devasa çok oyunculu rol yapma oyunu anlamına geliyor. Ve bu türün de kendine ait bir jargonu var. O yüzden bilinmeyeceğini düşündüğüm kelimelerin Türkçelerini yazacağım bak. Bilenler zaten bu videoda ne anlatacağımı merak ettikleri için tıkladılar. İşin bilimine girip o tür detaylarla sizi bunaltmayacağım. Psikolojik nedenlerle. Bu oyunları kimler tasarlıyor, tasarlarken kimlerden yardım alıyorlar, hangi bilim dallarından, buna da girmeyeceğim. Niyetim kimseye böyle akıl verip ahkam kesmek de değil. Zaten ben eski bir M M O R P G oyuncusuyum. Hı? Sadece bu hastalıktan biraz söz edeceğim, o kadar. Cool, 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 cool. Türkiye'de isimlerini dava yememek için vermediğim dandik varyeteleri olan bu türün dünyadaki en popüler, en başarılı örnekleri World of Warcraft, Guild Wars, Elder Scrolls, Final Fantasy, B D O, bilmem ne, Sword Online, parantez aç, Guild Wars oynanabilecek en kaliteli M M O R P G, parantez kapa, parantez aç, oynama, kapa. Şimdi bunların her biri birer hapishane. İçinden çıkmanın mümkün ama zor olduğu, seni oraya bağımlı kılmak için incelikle tasarlanmış mekanizmalar içeren hapishaneler bunlar. Bu oyunlara en çok bağımlı olanlar genelde depresyonla, bunalımla böyle boşlukta hisseden genç yaşta insanlar oluyor. Hatta oyundaki en üst noktalarda, en yüksek seviyelerde de bu hayatsız arkadaşlarımızı görüyoruz. Bakınız bir zamanlar kendi serverının en ünlü asasinlerinden biri olan ben. Bugün eskiye nazaran çok da büyük bir kitleye sahip değil bu oyunlar. Çünkü insanın artık kendini ifade edebilmesi ve diğer insanlarla etkileşime girebilmesi için artık sosyal medya var. Yaşı geçkin kimse kolay kolay gidip de böyle şu ormanda elf olam, gelene geçene backstab atam demiyor. Instagram'la kaydırıyor. Hastalık olarak belirttiğim bu hapishanelerde sözde sürekli yenilikler, gelişmeler, ilerlemeler oluyor ki aslında olmuyor. Yeni expansion pack, bilmem ne of the bilmem ne, yeni bölgelerde yeni düşmanlarla savaş, yeni dungeonlar, yeni raidler, yeni bir class, yeni bir ırk, gümüş ejderha Bazok batı diyarlarını tehdit ediyor. Uuu. Ve oyuncular bunlara heyecanlanıyorlar. Ta ki bir doyum noktasına ulaşana kadar. Yeni bir şeylerin olmadığını düşünerek, içeriklerin gelişmediğini düşünerek sıkılıyorlar. Ve sonra hop, eski düşman geri döndü. İyi de niye? Çünkü oyunun senin cebindeki para, pardon sana ihtiyacı var. Görüyor musun? Bitmiyor. Asla bitmiyor ya. Bir düşman bitiyor, ötekisi geliyor. Bir harita bitiyor, yenisi çıkıyor. Özünde sürekli aynı şeyi yapıyorsun. Bugün kırmızı bir kılıçla kestiğin yaratığı yarın kesmiyorsun. Kılıcının yeni versiyonu geliyor ve o yaratığın da daha güçlüsü geliyor. O güne kadar yaptığın, elde ettiğin itemler eh, İlerleme kısmı bir illüzyon. Yok öyle bir şey. Aferin Faruk. Şimdi sabah akşam uğraşıp eline kramp girene kadar kastığın o itemi şimdi koy onu bir kenara. Ben sana şimdi yenisini getirdim. Gel onu alalım. Siktir et onları. Yeni canavarlarla işe yaramıyor onlar. Gerçekte hiçbir kıymeti olmayan bir başarı hissi. Sağlıksız yoldan bir dopamin salgılama ve tüm sürecin bağımlısı haline geliyor. Lan bir oyun senden hayatını ister mi ya? Günlük görevler yap. Haftalık yap, aylık görevler yap, dungeonlar, raidler, fraktallar, P V P arenalar, server savaşlarının olduğu başka haritalar, bilmem neler. Bineklerin peşinde koş. Her türlü achievement'ı başarmaya çalış. Elde etmen için haftalarını harcaman gereken epik itemler. Ee, birader ben hayatı ne zaman yaşayacağım? Ve her şeyin sonunda o nihai noktaya gel- geldiğinde, endgame'e ulaştığında ana şehrin merkezinde sapık sapık hareketlerle zıpla, dans et, emoji at, bilmem ne. Vakit öldürmenin en acıklı hali. Fakat hapishaneden çıkamayanlar için her şey burada bitmiyor. Onlar sözde yeni şeyler gelene kadar eskileri tekrar etmeye devam ediyorlar. Ne kadar sıkıcı olduğunun da önemi yok bu arada. Ana motivasyon neden? Şu: gerçek hayata beni geri döndürme. Çünkü beyninin hayattaki böyle önemli, ciddi konuları depoladığı ya da düşündüğü kısmını sen bu oyuna başlarken aldın, bir kenara koydun. Görüşürüz, veda ettin. Ben ne yapıyorum sorusunu sorduğunu hayal etmek bile seni ürkütüyor. Öyle bir şeye dönüştün. Sen bir hapishanedesin dostum. İyi hissettirdiği için sahte bile olsa içinden çıkamıyorsun. Evinden anca markete gidip geliyorsun ve orada bile yolda yürürken şu kadar gold kassam bugün, akşama da raid girsek, yarın da şu itemi tamamlasam, oh oh güzel güzel. Böyle şeyler düşünüyorsun. Artık o beyinde sağlıklı düşüncelere ve kaygılara yer yok. Oyun var, çıkalı beş altı yıl olmuş. Oyun var on iki sene önce çıkmış. Oyun var yirmi yıl olmuş çıkalı. Ve oynuyorlar. yirmi yıl ne demek ya? Ha? Hayatın üçte biri lan bendeysen. Üstelik en verimli, en prime dönemlerini harcıyorsun sen. Ne yaptın oğlum? Dungeon Master oldum. Başka? P V P God Tier oldum. E en zor raid'i en zor modda bitirdim. Hı. Ulaşılması çok güç itemlerin hepsine ulaştım. Helal olsun. Peki gerçek hayat? Wow wow wow. Hayat offline bro. İşte bu oyunlar böyle tehlike arz eden hastalıklardır. Ben bağımlı olduğum yıllarda ilk kez bir hapishanenin içinde olduğumu şurada idrak ettim. Çok basit gelebilir kulağa. Karakterimle denizde yüzüyordum ve sınırına geldim denizin. Ufka doğru devam ediyor ama karakter gitmiyor. E bununla şaşıracak bir şey yok. Her oyun sınırlar, sınırları var. Hani bunu bilmiyor muydun? Tabii ki biliyordum. Sadece o an böyle bir Aydınlandım lan. Dedim hani gitmiyor. <laughs> Oğlum dünyanın sonu olur mu ya? Neyse yani bunu idrak etmek başka bir mesele. Fark etmenin dışında. Ejderha ile içinde uçtuğun o çük kadar bir yer aslında. Ha bizim dünyamız büyüklüğünde de olabilir. Bu çok daha büyük bir kabus olur. Velhasıl bu hastalıklı şeyler özünde bir şeylere hasar vermek, damage atmak ya da öldürmek üzerine kurulu. Yaratığa otuz k vurdum, öldü. Adama tek attım, bana küfretti. Hmm. Ağlanacak halimiz var ama başarmış hissediyoruz. Öyle bir hayat tarzı. Bak şu janjanlı kanatlarıma dünya kadar rün bastım. Adamın aklını alırım ha. Sanırım diyeceklerim bu kadar. Size oynamayın ya da oynuyorsanız halihazırda bırakın demeyeceğim. Hiç kimse birilerinin sözüyle tavsiyesiyle böyle bağımlılıklardan kurtulmaz. Herkes farkında olduğu halde onu yapmaya devam eder. Ben bu şeylerden kurtuluşun ancak gerçek dünyadan bir etkiyle, bir şeyin tetiklemesiyle olacağını düşünüyorum. İşin özü, iyileşmek istemeyene kimse yardım edemez. Önemli olan sizin bir gün kendiliğinizden uyanmanız. Ben kaçar, sen bakar.
Goodbye.